Sizi bekliyoruz.
Bu gösteriye benim de katılmam şart mı?
Evet, lütfen acele edin biraz. Bu mesafeden çok iyi bir netice. Kutlarım Bay...
Metin.
Metin Bey, benimle bir yarışa var mısınız? Uzak mesafeden hareketli hedeflere kronometre tutarak yarışacağız. 5 saniyede 4 hedef. Ne dersiniz? Yoksa sizin için çok mu süratli olur?
Yok canım. Bir deneriz. Ölüm yok ya ucunda.
5 saniye 4 hedef.
Çok süratli. Sizi Türkiye'ye yollayacaklarına başkanın özel muhafızlığına atamalıydılar.
Başkanın muhafızları 5 hedefi 4 saniyede vurmak zorundadırlar Metin Bey.
Vay canına, müthiş bir şey bu. Hazırım.
3 saniye. 5 hedef. Olmaz böyle şey.
Ama oldu. Başkanın muhafızlarından da hızlıymış bizim Metin. Aşk olsun.
Büyük başarı, kutlarım. Silaha da size de diyecek yok.
Yok canım, denk geldi işte. Bizim sizle boy ölçüşmek ne haddimize.